Şu işe bak, doğum günü partisi bugün ha? Pekala çocuklar.
İşte cipsler geldi. Ayrıca sıcak ve soğuk etlerimiz de var. Ah, ah, bu da ne böyle? Ah, bunları ayak altında bırakma diye kaç kere söyledim.
Bir yanlışlık olmalı.
Ama o yanlışlık senin yerinde oturuyor Woody.
Ah, seni...
Uçarım.
Uçamazsın, uçamazsın, uçamazsın.
Görürsün, ben bu odada gözlerim kapalı bile uçarım.
Pekala.
Ve ötesi.
Ha? Ya bak, bak bir uzaylı.
Nerede?
Ah! Sid öteki.
Yani o neşeli...
Ateşliyor, yere yatın, yere yatın. Bas! Bas!
Yani bizim kasıntı itilmiş. Woody itmiş.
Bir dakika.
İşte orada. Yakalayın. Hadi onu kendi ipiyle bağlayalım. Yakalayın.
Çocuklar lütfen.
Şu anda galaksinin bilinmeyen bir köşesinde İmparator Zurg gizlice bütün gezegeni yok edebilecek güçte bir...
Işık yılı. Dünyanın en büyük süper kahramanı şimdi dünyanın en süper...
Bu oyuncak uçamaz.
Baz ışık yılı oyuncağınızı alın ve yakınınızda...
Kardı gemim, rüyalar
ve ötesi.
Biraz çay alır mıydınız Bayan Nesbit?
Baz.
Ben Bayan Nesbit'im.
Kes artık Baz. Şimdi onu bir yere bağla.
Dur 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 dur. Bence onu bağlamasak daha iyi olur.
Bir surat.
Hepiniz hafızanızı mı kaybettiniz? Buzz'a yaptıklarını unut.
Hayır, olamaz. Yapma ya.
Defol, defol aptal köpek. Defol. Anlamıyorsunuz. Baz orada. Ona yardım etmemiz gerekiyor. Durun.
Onu aşağı atın.
Durun, durun yapmayın. Ha.
Ve Buzz Lightyear'a kimse karşı koyamaz. Olamaz.
Andy canım, gidiyoruz. Molly ara.
Unuttum. Sen kırılmıştın. Ben artık seninle oynamak istemiyorum.
Oyuncak. Onu buldum. Onu buldum, onu buldum.
Buster, sessiz ol. Affedersiniz, yardım edin.
Kapatsın.
Aa, Woody'yi çalıyor.
Çalmak mı? Ne?
Alamaz, bu hırsızlık.
Nereye gidiyorsun?
Haftayı bekleyin. Woody sizinle olacak.
Tamam, sıradaki kaset. Hey, durun bir dakika.
Hepsi bu.
Ne?
Dizi yayından kaldırıldı.
Dur, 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 dur.
Neyse ki gelebildin.
Sözünü ettiğin
Hey, senin ne işin var orada?
Yeniden depoya atılmadan önce son bir kez güneşe bakmak istedim.
Çünkü sevgi paylar kalbimde yaşar. Sevince o. Şerif Woody!
Ne oluyor?
Ah, bu çok korkunç, ona işkence ediyorlar.
Ah, ne yapacağız şimdi?
Ve ben bunca yolu o oyuncağı kurtarmak için geldim. Çünkü ona inanıyordum.
Vaktini boşa harcamışsın.
İşte yine karşılaştık Buzz Lightyear ve bu son olacak.
Sen babamı öldürdün.
Hayır Buzz, senin baban benim. Ölmeye hazırlan.
Ah, bakamayacağım.
Sola dönüyor, sola dönüyor.
Tamam Woody, gidelim.
Vay be.
Ne? Ne oluyor?
Merhaba çocuklar. Yeni sesler duydum geldim. Sani...
Fakat kabul edemem. Biz bir aileyiz, birlikte kalırız.
Biri geliyor tam arkanda.
Bu gece yaşadıklarımı anlatsam aklınız almaz.
Hadi bas artık şuna, bas!
Bas hadi! Sahibini çağır da kurtarsın seni şerif.
Hayır. Hayır!
Yumuş yapma!
Sakın oraya girmeyin. O fırın lanetli bir yer. Şş, sen delirdin mi? Hayaletleri uyandıracaksın. Dikkat edin.
Ve domuzcuk paranı güvende tutar. Ama o aynı zamanda tüm zamanların en alçak kötü adamı.
İçinde bir yılan var.
<laughs>
Elveda ortak. Aa, az daha unutuyordum Buzz. Yeni oyuncak.